Parametrelerin değişimi yöntemi örnek soru üç. Bu videomuzda parametrelerin değişimi yöntemi konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Y'nin ikinci türevi artı px çarpı y'nin türevi artı qx çarpı y eşittir x diferansiyel denklemine karşılık gelen homojen diferansiyel denklemin iki lineer bağımsız çözümü y bir eşittir x ve y iki eşittir x çarpı e üzeri x'tir. Buna göre bu diferansiyel denklemin özel çözümünü ve genel çözümünü bulunuz. Öncelikle bize verilmiş olan diferansiyel denkleme baktığımızda ikinci derece bir diferansiyel denklemle karşı karşıyayız. Y'nin türevinin katsayısı olan x'li ifade verilmemiş, ona px denmiş. Y'nin katsayısı olan x'li ifade verilmemiş, ona qx denmiş. Bunlar verilmediği için homojen çözümü bulabilmemiz mümkün değildi. İşte bu noktada bu diferansiyel denklemine karşılık gelen homojen diferansiyel denklemin deniyor. Yani karşı tarafı sıfır iken bu diferansiyel denklemin y'nin ikinci türevi artı px y'nin türevi artı qx y eşittir sıfırın iki lineer bağımsız çözümü y bir eşittir x ve y iki eşittir x çarpı e üzeri x'tir. Yani bunun türevlerini alıp buna koyduğumuzda sonucun sıfır çıkmasını sağlıyor. Bu y birin türevlerini alıp koyduğumuzda, bunun türevlerini alıp koyduğumuzda da yine sıfır çıkmasını sağlıyor. Buradan homojen çözümün y h'ın bu ikisinin lineer birleşimi olarak yazılabildiğini biliyorduk. c bir çarpı x artı c iki çarpı x e üzeri x. İşte bu bizim bu diferansiyel denklemin homojen çözümüdür. İki lineer bağımsız çözüm c bir ve c ikinin yanına gelen kısımlar. Bu ikisinin lineer birleşimiyle oluşan ifadenin de türevlerini alıp götürüp buna koyduğumuzda sonucun sıfır çıkmasını sağlar. Şimdi bundan sonra bizden istenen şey diferansiyel denklemin özel çözümünü, yani bu karşıdaki x çıkmasını sağlayan çözümün içindeki parçayı, genel çözümünü, yani homojenle özel çözümün birleşimi isteniyor bizden. Öncelikle özel çözüm için yola çıkacağız. Karşı taraftaki x'i bildiğimizden dolayı ve homojen çözümler de elimizde olduğundan dolayı burada parametrelerin değişimi yöntemini kullanmak gerekmekte. Başka yol mümkün olmaz. y bir zaten söylenmişti x, y iki x e üzeri x. Parametrelerin değişimini yöntemini kullanacaksak ilk iş Wronskian'ı hesaplamalıyız. Buraya y bir, y iki, buraya da türevleri. y birin türevi, y ikinin türevi.
y bir, y iki yazacak olsak x, e üzeri x, x e üzeri x türevlerini alırsak bir, bunun türevini alırsak bunun türevi bir, e üzeri x, birincinin türevi bir çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi x çarpı e üzeri x, e üzeri x'in türevi kendisine eşittir. Bu ikisinin çarpımından bu ikisinin çarpımını çıkartacağız. Determinant hesaplıyoruz burada. X e üzeri x artı x kare e üzeri x eksi x e üzeri x. Bunlar birbirini götürdü. Buradan x kare e üzeri x olarak Wronskian'ı bulduk. Y özel çözümünün ne olduğunu hatırlarsak parametrelerin değişimi yönteminde u bir çarpı y bir artı u iki çarpı y iki'dir. y bir ve y iki'yi zaten biliyoruz. Bulmamız gereken şeyler u bir ve u iki'dir. u biri bularak başlayalım. Formülü eksi y iki çarpı u biri bulurken y iki'yi kullanıyoruz. Fx diferansiyel denklemin karşısı bölü Wronskian çarpı a. Buradaki a da y'nin ikinci türevinin katsayısıdır ki burada bilmemiz için bir olarak bırakılmış, yani verilmiş. Şimdi burada yerleştirirsek yerlerini y ikimiz x e üzeri x, fx'imiz x, Wronskian'ımız x kare e üzeri x, a'mız y'nin ikinci türevinin katsayısı bir. Buradaki yukarıda x kare e üzeri x çıkıyor, aşağıda x kare e üzeri x çıkıyor. İntegralin içinde kala kala bir kaldı. Bunun da integralini alırsak x olur, önündeki eksiden dolayı eksi x. u bir ve u ikide artı c koymuyorduk. Koysak da onları sıfır kabul ediyoruz. O artı c'leri koyarsak onları buraya getirdiğimizde direkt özel çözümü değil de bize genel çözümü verir. Şunun da çıkmasına neden olur oradaki artı c'ler. Birine c bir, birine c iki demiş olacağız. Eğer ki artı c koyarsak. Artı c koymadığımızda ise bulduklarımızı getirip buraya koyduğumuzda direkt özeli verir. Bu özelle homojeni birleştirdiğimizde genel çözüm çıkar. Yani onu koyarak da yapabilirsiniz ama orada genel çözümü bize verdiğinin farkında olmalıyız. Bu formülü de koyduğumuzda. Şimdi u ikinin bulunuşuna gelelim. y bir bunda eksi yoktur çarpı fx bölü Wronskian çarpı a dx. y birimiz x'ti. Fx'imiz o da şurada x bölü Wronskian x kare e üzeri x. A'mız y'nin ikinci türevinin katsayısıydı bir.
X kare ile x kare gitti. Burada integralin içinde e üzeri eksi x kaldı. Aşağıdaki e üzeri x'i yukarı çevirdim integralini alabilmek için. E üzeri eksi x'i aynen yazarız. Üssünün türevine böleriz. Eksi bir. Buradan eksi e üzeri eksi x olarak u ikiyi bulmuş olduk. Şimdi bu u bir ve u ikiyi getirip buraya yerine koyduğumuzda y bir, y ikileri de getirdiğimizde özel çözümü bulmuş olacağız. Bu diferansiyel denklemin karşısındaki x kısmını çıkartan çözüm olacak o da. Şimdi onu bulalım. Arkasından da genel çözüm için homojenle özel çözümü birleştireceğiz. Y özel u birimiz eksi x çarpı y birimiz x artı u ikimiz eksi e üzeri eksi x çarpı y ikimiz x e üzeri x. Burası y özel eşittir eksi x kare. Burada e üzeri x ile e üzeri eksi x birbirini götürür. Eksi x. Y özelimizi de böylece bulmuş olduk. Şimdi gelelim genel çözüme. Genel çözümde homojen çözümle özel çözümün toplamıdır. Dolayısıyla burada genel çözüm homojenle özel çözümü birleştiriyoruz. C bir x artı C iki x e üzeri x eksi x kare eksi x. Bu şekilde diferansiyel denklemimizin genel çözümüne ulaşmış olduk. Ve böylece bu örneğimizi burada noktalıyoruz.